Galatasaray için en büyük sıkıntı sakatlıktan dönen oyuncuların performansının, dayanıklılıklarının ya da güçlerinin yerine dönüşüydü. Yunus ve İlkay sakatlıklarını atlattıkları anlarda Galatasaray'ın oyun seviyesi yukarılara çıktı. Şu bir gerçek, Yunus ve Sané'nin sahada olduğu bir Galatasaray'ın oyun aklı özellikle hücumda çok çok büyük farklar yaratıyor bizim ligimizde. Defalarca servis yaptılar. Özellikle Yunus'un 2 asisti, Sané'nin golü ve asisti falan. Maçın adamı bence yine Sane. Ama Yunus sakatlıktan yeni dönmüş olmasına rağmen çok önemli işler yaptı. Osimhen için attığı gol çok değerli ama hat-trick'le girebilir miydi soyunma odasına? Evet. Galatasaray için dinlenmiş profilde ise bu tip rakipler çok da fazla zorlayıcı olmuyor. Antalya'nın böyle fırtınaları vardır, bilir misin? Devre arası kampına gittiğimiz zaman böyle bir yarım saatlik 45 dakikalık fırtınalar bir yağmur bırakır, bir rüzgar. Ondan sonra tekrar bir bakarsın güneş açmış falan. Bir 20-25 dakika fırtına gibi esti Galatasaray. 2 gol yaptı 10 dakika içerisinde. 4-5 de yapabilirdi. Yani aslında Galatasaray gibi takımlar bu 10 dakikalarda 20 dakikalarda rakibine şu mesajı verir. İstersen ben daha fazlasını atarım. Oyun olarak bu mesajı verir. Ve verdiler. Sonrasında da Antalyaspor zaten zorlamaları genelde sivrisinek ısırması gibi. Çok öyle rahatsız etmez, hafif kaşındırır. Antalyaspor'un gücü Galatasaray'a yetmedi. Nihayetinde çok rahat bir akşam.